Hayalinizdeki iş nasıl olmalı?
Bence dört dörtlük para kazanabileceğim bir iş olmalı.
Kesinlikle kendi işim olsun isterdim ve artı bunun için de çabalıyorum şu anda.
Öncelikle kendi işimi tercih ederim. Zaten benim işim böyle hep hayalimdir.
Kendi işim olsun, kendim şey yapayım, onlarla ilgileneyim.
Hayalimdeki iş böyle küçük bir tatil kasabasında olacak. İstanbul gibi büyük bir şehirde olmayacak.
Bir araba sahibi olabileceğim bir kazancım olsun isterim.
Ben ev hanımıyım ama çocuklarıma zaman ayırabilecek bir işim de olmasını isterdim. Ailemin bütçesine katkıda bulunmak için.
Çalışırken eğitimimi devam ettirebileceğim, kendi evimi alabileceğim rahat rahat bir iş.
Bir anne olarak çocuğuma zaman ayırabilmeliyim.
Başka başka ülkeleri gezmek istiyorum.
Ailemle yeterince vakit geçirebilmeliyim.
Aslında iş dediğin zaman rahat bir ortam olmasını isterim.
Kendi işime ve arabama sahip olabileceğim bir iş kesinlikle istiyorum.
Belli bir zaman çalıştıktan sonra kendi arabam olsun, evim olsun isterim. Hatta yazlığımda olsun, <laughs> devamında listeler şeklinde <laughs> getirebilirim.
Aileme de zaman ayırabileyim çalıştığım işte. O çok önemli.
Çalışırken aynı zamanda eğitim alabildiğim, dünyayı gezebildiğim, aileme ve kendime zaman ayırabildiğim bir işim olsa çok mutlu olurum.
Aileme zaman ayırabileceğim bir iş olsun isterim.
Gelirinin olması lazım ki İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorum, metropol şehir. Arabam da olsun isterim. Ee, bu imkanlarla eğer iyi gelirim olursa rahat bir evde de oturmak isterim.
Yani işimi tabii ki ilerletirsem ev ve araba sahibi olabileceğime de inanıyorum. Çünkü sonuçta bir hedefim vardır. Eğer o hedefe ulaşırsam o imkanların da daha iyi bir şartta gelirse para durumunda artar. Ev ve işi otomatikman alırsın, öyle düşünüyorum.
İşimde kariyer planımın da açık olmasını isterim.
Çocuğumu iyi bir okulda okutabilmeliyim.